Normal olarak camiye, medreseye zekat birebir. Hocam al da bunu, binanın şu sıvası bozulmuş, şuraya yaptır, zekatımı buraya kullan. Bu olmaz. Efendim hocam cami işte yarı kalmış, şu camiye vereyim de şu zekatımı buraya kullan. O da olmaz. Ama yapıyoruz biz. Biz yaptık oldu mu şimdi yani? Hayır olmadı. Peki bunun usulü nedir? Arkadaşlar bunun usulü şudur. Kuran kursları, camiler, medreseler hayırla döndüğünden sebep ulemanın şu fetvası var. Temlik denilen bir şey vardır ki zaten temlik zekatın şartıdır. Temlik nedir? Fakire verilir. Diyelim ki fakir birisi var. O fakir bir kimseye sen malının 40'ta birini zekatını verdiğin an zekat niyetiyle, bu da önemli. Niyetsiz zekat olmaz. Hocam karşı tarafa söylemek zorunda mıyım? Hayır, söylemek zorunda değilsin. Ama kalbinde verirken ne niyeti olacak? Zekat niyeti olacak. O niyet ile vereceksin. O niyetle verdin, sorun yok. Adama bu benim sana hediyemdir desem bile zekat niyetiyle verdiysen hiçbir sıkıntı yok. Yalan da söylemiş olmazsın. Efendim verdiğin zekat da zekattır. Peki temlik nedir? Camiye gelen, oradaki ilim ehli insanlar olacak tabii. Bilecek bu işi. Medreseye gelen zekatlar ne olur? O zekatları alıyoruz. Sonra Efendi Hazretlerimizin yaptığı usulü anlatıyorum. Efendi Hazretlerimiz İsmail Ağa'ya gelirdi zekat. Efendi Hazretlerimiz talebe çağırtırdı. Efendi Hazretlerimiz talebeye parayı uzatırlar. Oğlum bak bu falancanın zekatı der. Alır. Efendi ben de bunu vakfa hediye ettim derdi çocuk. Tamam. Yok evladım dedi Efendi Hazretleri. Onu cebine koy. Koydun mu? Bak bu para senin. Ama buradaki vakfın hizmetleri var. Bir takım ihtiyaçları var. Sizler okuyorsunuz vesaire yapıyorsunuz. İstersen bunu hediye olarak vakfımıza ver. Peki efendim der, verirdi çocuk. Bunun adına temlik. Ben sana sen bir kimseye, fakir bir kimseye veriyorsun. İşte oradaki hoca efendiler camide olsun, Kur'an kursunda, medrese bunu yapıyorlarsa sorun yok arkadaşlar. Bunun ismine temlik denir. Onlar verilir. Oğlum bu para senin. Vermiyorum hocam. Hiç kimse bir şey diyemez. Bu temlik yapılırsa, o temlikte tekrar kullanılırsa o kişinin zekatı olur. Şimdi soru şu. Peki ben hocam zekatımı verdim camiye, medreseye. Yahut da şu yapılsın dedim. İşte ben mi yaptırmış oldum? Adam diyor ki ben diyor medresenizi yaptıracağım hocam diyor, zekat vereceğim. Ya da camiyi yaptıracağım, zekat vereceğim. Şimdi camiyi yaptıran ben miyim diyor. Hayır sen değilsin. Niye? Senin zekatını biz çünkü fakire temlik ettik. O temlik ettiğimiz fakir onu bize hediye etti. Şimdi o camiyi kim yaptırdı? Ya da medreseyi kim yaptırdı? O fakir yaptırdı.
Peki hocam biz ne yaptık? Sen zekatını verdin, bir sevap aldın. İki, eddâlu alel hayri kefailihi. Bir hayre delalet eden onu yapan gibidir. Bir de ikinci sevap aldı. Anlaşıldı mı? Allah cümlemizi inşallah kendi katında makbul kişilerden eylesin.